Hiçbir şey göremiyorum.
Körsün ondandır. Oğlum hayvan gibi yükselmesene Eren. Alo. Bu aralar neden hem kimseyi kayıt etmiyorsun Discord'da ve protesti de yapmıyorsun insanlara? Öyle diyorsan modunu da yakın zamanda alırım kanka. Şimdi aramız pek bozulmasın diye bir şey demek istemiyorum ama bir de bana bundan sonra Doğu Arena falan girelim diye fazla yazma kanka. Çünkü gördüğüm kadarıyla yani girecek potansiyel şu anda yok sende.
Geldim.
Bak adamlar geldi. Bak öldüm Eren. Ya senin yüzünden öldüm bak. Gel diyorsun, geliyorum.
Abi 2 saatten beri adamlar burada diyorum, sen orada gitmişsin loot yapıyorsun ya.
Gençler Discord'dan çıkmış. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Eren'i yani moderatörüme mükemmel bir kışkırtma yaptım. Acayip sinirlendi. Bu videonun şerefine sizlerden 60 like istiyorum. Siz atarsanız aşağıya bakın 60 like olmadıysa like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve arkadaşlar bu video özel olarak bir çekiliş başlatıyorum. Çekilişte bir adet 800 haberlik kostüm veriyorum. Bazı arkadaşlarımız yazıyordu yorumlara abi hiç kostümüm yok diye. Gelin katılın çekilişe. İstediğiniz kadar hesaptan katılabilirsiniz. Fakat çekiliş şartlarına uyduğunuz sürece. Çekiliş şartları ise bu videoya like atmak, kanalıma abone olmak ve yorumlara katılıyorum yazmak. Ayrıca Discord'a katılmak iki kat şansınızı arttırıyor. Eğer Discord sunucuma geldiyseniz yorumlara katılıyorum ve yanına Discord adınızı yazın. Bazı arkadaşlarımız yorumlara katılıyorum yazıyor fakat kanalıma abone değil. Ben bana kim abone kim değil görebiliyorum. Boşa kandırmaya çalışmayın. Eğer kazanan kişi kanalıma abone değilse kostümü vermem. Çekiliş şartlarını uygulamak maksimum 20 saniyenizi alır ve bu çekilişleri YouTube'dan hiçbir kazancım olmadan yapıyorum. Haberiniz olsun. Hiç uzatmadan videoya geçelim. Kanka önce build fight mı atalım, box fight mı?
Build fight açalım. Ben burada map'i açtım zaten.
Okey.
Açtım.
Hemen yeniyim o zaman, sen de doğu geçelim.
<laughs> Yeah, boy.
Mor pump, mavi ara mini. İstiyorsan sen gold al da daha fazla vurursun. Öldüremiyorsun. Bari öldürürsün.
Ya.
Kolaysın.
Şans. <laughs> Şans.
Kesinlikle şans kanka. <laughs> Kesinlikle şans. Ama bugün niye böylesin ki Eren?
Ha?
Sabah da 1v1 atarken yeni uyandığına verdin de yani. Normalde böyle oynamadın kanka.
Canım abi.
Bir de <laughs> 200 kolaysın yani.
Ya. Kanka benim çözünürlüğüm çok az ya. Çözünürlüğü yükseltince oyun kasıyor.
Kanka bir de diyorsun Duo Arena kasalım diyorsun ya. Şurada bir adam akıllı oyna da Duo Arena'ya geçeriz.
Tamam da niye böyle yapıyorsun ki durduk yere? Niye böyle yapıyorsun?
Durduk yere yapmıyorum. Puan düşüyoruz sonra. Hem video çekmem falan da lazım. Yani diyorsun ki Duo Arena girelim diyorsun.
Ama oğlum ben
Ben video çekmeyi bırakıyorum. Birlikte oynuyoruz işte. Daha kaç kişiye protest yapmam lazım yani.
hiçbir şey göremiyorum.
Körsün ondandır.
What the fuck Eren, orada vuramadın mı? Sürekli böyle bak, birkaç gündür böyle cidden. İyi mi? Açık veriyorsun baya. Oğlum hayvan gibi yükselmesene Eren. Alo. Kanka biraz yanıma gel yani.
Yani. Hayır yükselme şu an kendin yükseliyorsun.
Ben kendim yükselmiyorum. Sen işte yükseldiğin zaman yükseliyorum. Ben aşağıdan mini içiyorum. Adam ta nereye çıkmış? Kanka burada bir şey söyleyeceğim. Yani bu aralar neden hem kimseyi kayıt etmiyorsun Discord'da ve protesti de yapmıyorsun insanlara? Sürekli ben Discord'a bakıyorum abi. Ben kayıt ediyorum. Çocuk ismini yaşını yazmış abi. Ben kayıt ediyorum. Yani sen uyuyor musun?
Benim sınav haftası
Ne yapıyorsun? Efendim duyamadım.
Sınav haftası oğlum, ben ne yapayım şimdi?
Geçti diyorsun sınav haftam, aktif olacağım diyorsun.
Tamam, misafirlerimiz vardı yani, yapabileceğim bir şey yok.
Kanka ama yani bir daha olmasa sevinirim. Çünkü bakıyorum abi 10 kişi daha böyle gelmiş server'a. Kayıt olmamış. İsim yaş yazmışlar. Ben kayıt ediyorum. O protestin de aynı şekilde. Yani hem video çekmem lazım hem insanları klan alım için protest yapmam lazım. Onlarla oynamam lazım.
Git başka birini al o zaman.
Benim de sıra.
Ben ne yapayım?
Öyle diyorsan modunu da yakın zamanda alırım kanka. Haberin olsun yani, böyle devam etme. Şimdi aramız pek bozulmasın diye bir şey demek istemiyorum ama.
Benim misafirlerim var diyorum. Misafirlerimle ilgilenmem lazım diyorum. Senin dediğin şeye bak. Müsait olamadığım zamanlar da herkes insan ya. Herkesin bir işi var yani.
Kanka 4-0. 1-2 saat sonra oyuna yeni girmeme rağmen alıyorum 4-0. Güzel tarıyorsun.
Ha kardeşim. Bambu'yu ya ben.
Kendi ağzına söylüyorsun ya da. Ben dediğim zaman da bana küsüyorsun ya Eren. Sana Bambi falan diyemiyorum. Şakasına bile olsa hemen ciddiye alıyorsun. Ama bugün cidden bir bambilik var sende ya cidden.
Ya anlamıyorum durduk yere niye laflar çıkıyor ki ağzından yani. Bir şey yoktu baştan beri. Şimdi bir anda şey yapmaya başladım.
Kolay kazma da yemezsin be Eren. Biraz oyna kanka. Durduk yere yapmıyorum kanka. Ben sadece söylüyorum. Mesela Discord'daki olayları söylüyorum. Yani normal bunları VS atarken de seninle birlikte oynarken de söylüyorum. Yani şu ana özel bir şey değil. Bu aralar cidden çok yani nasıl söyleyeyim gıcığıma gidiyorsun kanka. Ya açık açık söyleyeyim.
Yani bence YouTube kanalım büyüyünce senin kalktı bence ama ben bir şey diyemiyorum.
Abi bir de her şeyi YouTube kanalına bağlamayın bak. Yemin ederim en sinirlendiğim olay kanka. Bak YouTube kanalım benim büyüdüğü zaman Discord'um da büyümez mi? Discord'un büyüdüğü zaman da senin ilgilenmen lazım değil mi? Moderatör değil misin?
İşte aktiflik var yapıyorsun.
Tamam aktiflik var oğlum.
Yani birisi geldi sana bana desin ki gel abi
Aktifliği sen işte aktif olmadığı için yok ediyorsun bak. Adam geliyor yazıyor chat'e protestine gelebilir miyim diyor. Ben de sana özel saat uğraştık. Benim map'in aynısını sana da yaptık.
Tamam ama o adam müsait olamayabiliyorum yani.
Farkındaysan. Tamam kanka da sürekli mi müsait değilsin? Söyle moderatörlüğünü alayım o zaman bak.
Ya gidemiyorum.
Yani neyse Eren kapa şu konuyu kanka bak. Söylüyorum sana sadece. Aktif ol. Tamam. Bundan önce yaptıklarını affediyorum ama aktif ol bundan sonra. Bir de bana bundan sonra Doğu Arena falan girelim diye fazla yazma kanka. Çünkü gördüğüm kadarıyla yani girecek potansiyel şu anda yok sende.
Yani yapamadığımı düşünüyorsun. Niye duruyorum ki zaten?
Durmakla değil abi, sana bir şey söylüyorum, YouTube kanalına bağlıyorsun, senin götün kalktı, bir yerlerin kalktı. Sana bir şey de söylemiyoruz abi, eleştiri falan bile yapamıyoruz.
Öyle çünkü.
Kanka bunları ben sana her gün söylemem. Her gün oynarken sana bunları söylemem. Diyorum ki abi aktif ol diyorum. Discord'da mesela insanlara protest yap, kayıt et. Bunları sana her gün demiyor muyum? Her gün diyorum. Bugün bak, bugün artık yeter kanka. Yani bugün artık sürekli alttan alıyorum alıyorum alıyorum. Bak bakıyorum abi, adam yazmış ki 2 saat 3 saat önce yazmış ki abi isim ve yaş kayıt edeceğim. Sen dönmüyorsun bile yani, insan bir böyle
Orada kayıt sorumlusu şey boşuna var. O zaman tut bir tane kayıt sorumlusu olsun o.
duracağım kanka zaten. Senin de kalbin kırılmasın diye fazla bir şey demek istemiyorum. Çünkü bir şey dediğim zaman sana hemen böyle çıkıyorsun. Discord'dan çıkıyorsun. Her yerden çıkıyorsun. Salak saçma işler yapıyorsun. Ona ben sinirleniyorum abi. Normal normal yani, benim sanaldan arkadaşım değilsin. Gerçek hayatta arkadaşımsın. Sana böyle fazla bir şey demek istemiyorum. Şu sanal ortam yüzünden, yani YouTube üzerinden, Discord üzerinden arkadaşlığımızın bozulmasını da istemiyorum. Ama abi sen bunları yapman lazım. Eğer yapamıyorsun tamam bak, moderatörlüğümü al diyorsan alacağım cidden moderatörlüğünü kanka.
Al.
Haberin olsun. Bu konularda sürekli şu anda konuşuyoruz, artık sıktı. Tamam, bu konuyu burada kapatalım. Böyle ben bir daha bak, bir daha böyle aktif olmadığın zaman moderatörlüğünü alacağım. Kanka biraz oyna da zevki çıksın şu oyunun. Elim hala soğuk.
Tamam o zaman kanka moderatörüm son kez ver. Bir daha bir hata yaparsan alırsın moderatörlüğü.
Tamam kanka. Bu konuyu burada kapayalım o zaman.
İstersen.
Boş aramızı bozmaya gerek yok. Bir el duo falan oynayalım da sonra ben de çıkarım. VS'de zaten tadı çıkmıyor şöyle.
Buyurun sonra.
6-1 yani. Gel daha geçelim.
Tamam tamam.
Orada da adam akıllı oyna kanka da. Haberin olsun yani. Böyle oynama da VS'deki gibi. Gel nereye atlayalım?
Fark etmez. Her türlü her yere gider.
Şimdi kankacığım. Harabeler olmuş da şuranın ismi. Yeni fark ettim. Kaynar atlayalım ya.
Burayı hem oraya az adam var.
Ya inşallah az adam atlar da senin bu kolsuzluğunla pek adam öldüremeyeceğiz gibi duruyor. Neyse. Hangi eve atlayalım?
Bak şuraya
Kanka şu eve atlayalım. Şu eve atlayalım. Tam şuraya atlayalım.
tamam tamam. Ben hangisi bu mu şu mu mavi mi?
Şu.
Ama oraya adam da geldi. Alt kattan giriyorum.
Kanka ben oraya atlayamadım ya. Kanka ben buraya atladım. Sattım gibi seni ama.
Kanka ilk başta sen diyorsun zaten buraya gidelim diye. Sonra sattım diyorsun.
Kanka ne yapayım, bir sürü adam atladı. Ben o kadar adamın içinden çıkamam. Ölürsen de artık yapacak bir şey yok.
Sen neredesin?
Ben tabi benzinliyim, buraya geldim.
Oha kanka ya. Nereye işaretledin oğlum? Nereye işaretledin? Nereye atlıyorsun?
Şu tankeri kırayım mı? Şu full shieldlanacağım ama.
Sen bilirsin.
Kırayım ya. Zaten sen öleceğin için.
Nereye atlamış bana öleceğim diyor.
Ne yapabilirim kardeşim? Ben de buraya atladım. Oraya bir sürü adam atladı.
Ama nereye işaretledin?
Öleceğim. Ölmek istemiyorum.
E gel ağlama mı işte.
Geliyorum. Kanka adamlar burada, sıkmıyorum. Tek line'ım var. Öldüremem. Sen de ya o adamlar. Ben hiç gelmiyorum bile.
Adamlar bende gel. Bana gel çabuk.
Geleceğim.
Geleceğim de gel gel. Ölücü senin yüzünden öleceğim ölürsem.
Niye oğlum, ben gelmeye çalışıyorum. Çok uzaktayım. Materyalim yok. Materyal kasıyorum. Adamları göremiyorum ki. Görüş açımda değiller.
Görüş açına ne oğlum, gelsene bana, durduk yere orada boş boş duruyorsun.
Boş boş mu duruyorum ya?
Evet boş boş duruyorsun abi. Geldim.
Bak adamlar geldi. Bak öldüm Eren. Ya senin yüzünden öldüm bak. Gel diyorsun, geliyorum.
Gel diyorsun geliyorsun ne ya yeter ha, kızdırmaya başlıyorsun beni. Abi 2 saatten beri adamlar burada diyorum, sen orada gitmişsin loot yapıyorsun ya.
Kanka loot yapmıyorum, ta uzaktaydım.
Ya
Normal sen beni çağırdın, VS atalım dedin. VS attık, sonra bir el duo girdik. Abi sabahtan beridir duo arena girelim, duo arena girelim sensin. Sana arena bir daha girmem bak. Senin duo mo bak arenayı boş ver.
Ya ben ya yürü git, ben şuradan da gidiyorum abi.
Senle duo bile girmeyeceğim bundan sonra. Ya çık. Mal mal oynuyorsun şu.
Git, seninle konuşmayacağım bir daha ne yaparsan yap.
<laughs> What the fuck? Çıktı. Aa çıktı. Abi. Abi bu niye Discord'da gözükmüyor? Gençler Discord'dan çıkmış. Discord'dan çıkmış. Şu anda ekran görüntüsünü veya videoyu koyarım. Şu anda gösteremiyorum. Ben bunu bir arayayım, konuşayım gençler. Arayayım arkadaşlar. Kontürüm yok ama WhatsApp'tan ararım. Alo?
Efendim, efendim.
Niye çıktın? Discord'dan da çıkmışsın.
Evet, oğlum oynadığın oyuna bak, sonra gelip bana kızıyorsun. Ben sana dedim
Kanka <laughs> sana kışkırtma yaptım.
böyle kışkırtma ya.
<laughs> Kanka tam Discord atıyorum DM'den gel, tamam mı geri? Discord'a geri gel. <laughs> Modlarını da vereceğim. Şaka yaptım arada dediklerimden ha.
Tamam, tamam.
Özür dilerim kanka ya.
Ama öyle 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 kızdım ki sana ya.
Ama Eren ne yapabilirim ya? Birisi de video çıksın kardeşim. Hakkını helal et.
Hala bak.
Hadi görüşürüz. Gençler bu da böyle video olsun. Eren'in de gönlünü aldık. Ben şimdi Discord DM'den ona atarım abi. Discord gelir. Geri modlarını veririm. Eren normalde ya çok sinirlenen bir insan değil. Sinirlendiği zaman da zaten fazla bana bir şey diyemiyor. Sürekli sinirleniyor bana zaten. Eren'le normalde sürekli kışkırtma içerisindeyiz. <laughs> Bana kızıyor. Çıkıyor sonra geri geliyor. Yani hep bu şekilde. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.